Herkese merhabalar sevgili dostlar. 23 Kasım Pazar günü Adana Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Adana'da bizleri bekleyen tam 7 koşulu bir program var. Şimdi size bunun tahminlerini sunacağız. Bu arada İzmir'de yayında, İzmir'de de bizleri bekleyen 9 koşulu bir program var bilginize. Kanala henüz abone değilsek abone olmayı unutmayalım. Videoyu beğenelim. Dileyenler bize pek tabii katıl üyesi olarak veya teşekkür üzerinden de destek verebilirsiniz arkadaşlar. Bu destekleriniz de bizler için son derece kıymetlidir. Bunu hatırlatmak istiyorum. Evet, ilk yarış Adana'da saat 6.30'da olacak. Şart 4 dişi, 4 yaş Araplar 1900'de kuma çıkacaklar. 6 adet safkan var. Yani tabi burası altılı harici bir yarış ama biz yine de altılıya verdiğimiz önem gibi üçlü ganyanı da önemsiyoruz. O yüzden burada da bir tercihimiz var ve tabi yedili plase de burada olacak. Ben şahsen bir tane atı yazıp geçme kanaatindeyim bu tür yarışlarda ve bu koşuda da belirlediğim isim Mehmet Ali Akgöbek'te 2 numara Zübüş Hanım olmuş vaziyette. Yani 6 at start alıyor. Üçlü ve yedili plase ayağında. Burada açıkçası bir ismi tek geçip yolumuza bakabiliriz. 19 gün evvel 5. kalsa dahi bu safkan Zübüş Hanım bu koşuda tek bırakılması doğru karar olacaktır diye düşünüyorum. Yani şöyle bir fark var tabii ki. Ay Sarısı geçtiğimiz yarışı kazandı. 19 gün evvelki yarışı. Ancak yani Zübüş Hanım'ın o günkü performansıyla şimdi çıkacağı yarıştaki performansı aynı olmayacaktır. Zübüş Hanım orada ekürisiyle birlikte ikisinin de favori oldukları bir yarışa çıkmıştı. Ama etkili olamamıştı. 5. tamamladı. Yani bu demek değil ki bu at bir daha geçilecek, aynı şekilde olacak. Ben aksine burada kazanacağını düşünüyorum. Bir de bu sefer kilolar aynı. O zaman 5 kiloda bir avantajı vardı Ay Sarısı'nın. Ve bu arada yarış yani aynı zamanda bitti yani. Bu at 5. oldu ama 1 saniyenin içerisinde bitti yarış. Yani fotoya kadar neredeyse beraber gelindi zaten bu bütün atlar diyebilirim. Yakın geldiler, yakın aralarla geldiler. 1-2 boyla en fazla en son neticelenmiş oluyor zaten. Ve bu sefer işin değişeceğini düşünüyorum. Kilolar da aynı iken daha iyi bir stratejiyle Zübüş Hanım'ın kazanmasını bekliyorum. Evet, ikinci koşuya şimdi geçebiliriz. Saat 7'de 16 handikap dişi 3 çıkar İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz şöyle gösterelim, 11 adet safkan var. Evet, buranın favorisi yani gözüken o ki şu anda 46 günlük arasıyla ve ikincilik elde etmişti son yarışında İsa Akyavuz idaresinde 5 numara Öykü Can olmuştur arkadaşlar. Bu grupta favori olduğunu söyleyebilirim. Ardından Emrah Sincan'la birlikte 8 numara Majestic Holiday diyeceğim. 52 kiloda start alıyor Safkan, 19 gün evvel ikinci oldu. Daha evvel de ikinciliği vardı. Bu yarışta da etkili olması bekliyoruz. Son 6 yarışının 5'inde tabela yapmış bir Safkan Majestic Holiday. 8 numaraya da net bir fırsat gelecektir diye düşünüyorum burada.
Evet, ardından burada 52 gün arayla 3 numara Mother's Love Mea isimli safkana fırsat tanıyacağım. Açıkçası ben Mother's Love Mea'nın da bu yarışı iyi koşmasını bekliyorum. Onu söylemem lazım. Bu arada tabii ki diğer isimlerden de tercihlere gidilebilir. O hususta da sizlere geniş kupon için önereceğim safkan bulunmakta. Fatih Sultan Mehmet Sansar'la 7 numara Oasis Dancer diyeceğim. Bu koşuda toplamda böyle 4 at bandına gelebiliriz diyebilirim. Evet, 3. koşuya geçelim. Saat 7.30'da koşulacak. Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 10 adet safkan var. 1 numara Baş Dayu'dan Mehmet Akyavuz da buranın favorisidir. 45 gün evvel ikinci oldu. Daha evvelki yarışlarda da yine ikincilikleri vardı. Tabela durumu iyi gelen bir safkan. Bu koşuda da etkili olmasını bekliyoruz şahsen ve diyebilirim bir numaranın. Yani Baş Dayu'dan kazandı, kazanacak bir durumda. Tek bırakıp bırakmamayla ilgili bir karar verilmesi gerekiyor. Ben bu hususta tabii diğer yarışlara göre değerlendirmeyi yapıyorum. Eğer diğer yarışlarda tek atabileceğimiz yarış varsa bu tarz maidenları tek geçmeyiz. Ama eğer tek atabileceğimiz yarış yoksa ya da net bir şekilde tek değilse, hani acaba mı dediğimiz yarışlar varsa diğer koşularda, o zaman teke gideriz. Ben de burada açıkçası program icabı bu koşuyu tek geçmenin doğru karar olacak kanaatindeyim arkadaşlar. Bir numara Baş Dayu'dan Mehmet Akyavuz'la birlikte Bankotek olarak bırakılması gerektiğini düşünüyorum. Dördüncü koşu Karataş Belediyesi koşusu kupalı yarış, kısa vade 6 dişi 2 yaşlı İngilizler 1400 kum pist yarışı olacak. Burada 10 adet safkan var. Yani bu koşuda mesela 2 tane at 3'er yarış galibiyetle geliyor. Bir tane safkan 2 galibiyetle geliyor. Bu atları ayırmak biraz zor olacak. O yüzden ben bu 3 safkanla başlamak istiyorum. 1 numara Fatma Zeryam. Müslüm Çelik'le 3 yarıştır kum pistte hiç geçilmeyen bir at tercihlerimi aldım. Ve yine kum pistte hiç geçilmeyen Mehmet Akyavuz'la My Moon 5 numarayı ve yine kum pistte hiç geçilmeyen, yalnız sadece 2 tane yarış kazanmış olan Eray Çizik'le Princess Hazal 3 numarayı da tercihlerime almış bulunuyorum arkadaşlar. Yani bu 3 atlı oyun burası için gayet ideal gözüküyor. Geniş kupon tercihim yok bu koşuda ama görüldüğü üzere bu 3 attan seçip de tek geçmekte bir hayli zor olacak türde bir karardır. Bu sebeple ben burada hiç atları azaltmıyorum. Toplamda seçtiğimiz bu 3 atı bırakarak bir sonraki koşuya geçiyorum arkadaşlar. 5. koşu saat 8.30'da 14 handikap 3 yaşlı İngilizler 1900 kum pist yarışı 10 adet safkan start almakta. 2 yarıştır ikinci olan Mehmet Akyavuz'da Maysan Nadir 3 numaralı safkan ilk tercihim olmuştur. Ardından 1 numara Double Heart Mehmet Ali Akgöbek'le birlikte bir diğer önereceğim safkandır. İsa Akyavuz'da 6 numara Bohemia 6 gün evvel ikincilik elde etmiş bir safkan olarak bu koşuda kendisine bizim oyunumuzda yer buldu.
Açıkçası ben bu 3 atın da bu koşuda yeterli olması bekliyorum. Geniş kupon için bir tane önerim olacak. O da bu koşuda Last Inheritors 5 numaralı safkan Salih Çelik idaresindeki isim çıkacağı kumda bir fark yaratabilir. Lionheart temsilcisi, onu da burada değerlendirmeye alabiliriz arkadaşlar. Evet, 6. koşuya geliyoruz. Saat 9'da koşulacak şart 5 3 yukarı İngilizler 2100 metre kum pist yarışı, 8 adet safkan var. Yani buranın favorisi diyebileceğimiz net bir safkan bulunmuyor bence. Birbirlerine yakın düzeyde son derece kaliteli ve son derece formda isimleri karşılıklı izleyeceğiz. Ve oyun tercihini de şöyle yapıyorum. Burada ilk olarak Mehmet Akyavuz'u 3 numara Asil Azra diyeceğim. Ardından Ahmet Çelik'le 5 numara Pehlivan. 6 numara Kontaç Hışman Çizik'le birlikte ve geniş kupon tercihimizde burada eğer yapacaksanız 7 numara Moon Fairy aprantisi Devran Kip'le birlikte bir deneme olarak düşünülebilir. Onun haricinde Demedi Deme 8 numaralı safkan yine Mehmet Salih Çelik'le birlikte belki deneyebilirsiniz. Yani bu yarış biraz kalabalık tutulmaya müsait bir koşu arkadaşlar. Burada tercihlerde yani esas ilk 3 attan zaten asla şaşmayın. Yani 3, 5 ve 6 kesinlikle herkesin oyununda olması gerekiyor. Ha, ondan sonrası da birazcık daha artık tercihe kalmış. İster yazın ister yazmayın noktasına doğru gidiliyor diyebilirim. 7. ve sonuncu koşuya geldik. Saat 9.30'da Meydan 3 yaşlı Araplar 1400 kum pist yarışı olacak. Burada izleyeceğimiz 11 adet safkan mevcut. Evet, yani buranın favorisi 1 numara Ferhat gibi gözüküyor. Ahmet Çelik idaresindeki safkan etkili olmasını bekliyoruz. 19 gün evvel ikinci oldu. Kum pistte son 3 yarışını ikinci tamamladı. Kumda daha iyi gidiyor çime göre baktığımızda. Safkan çimde de tabelası var ama kum pistte daha etkili performanslar sergilemekte. Evet, bir diğer etkili bir safkan kumda 5 yarıştır tabela yapan Müslüm Çelik'li 2 numara Umut Ser isimli safkanı da yazıyoruz. 2 tane ikincilik, 3 tane de üçüncülük görmüş bir attan bahsediyoruz en nihayetinde. Tabi burada bu yarış biraz zorlayıcı bir yarış olacak. Hışman Çizik'le Demir Hantay'ı 3 numarayı da yazmak lazım. Küçük kupon için 1-2-3 şeklindeki bir oyun elzem gözüküyor arkadaşlar. Ve geniş kupon için de ilaveler devam edecek. Velat Demir'le 11 numara Ay Feride'yi tavsiye edeceğiz. 19 gün evvel ikinci oldu. Çıktığı ilk kumda ikinci olan bir at. Burada da pek tabii kazanmaya aday olarak gözüküyor diyebilirim. Ve geniş kupon için başka bir tercih daha yapacaksanız daha cazip olmaya yönelik bir tercih olabilir burada veya yine tabela bazlı bir oyuna gidebilirsiniz. Yani bu kararı vermek birazcık daha zor oluyor tabii ki, takdir ediyorum. Ama mesela size şöyle örnek vereyim. Burada 19 gün evvel üçüncülük elde etmiş bir safkan var. Dicle Fırat, aprantisi Mehmet Tibet Murtoğlu ile birlikte start alacak. Mesela 19 gün evvel üçüncü olan bir atın Bu koşuda bir sürpriz yapma şansı vardır. Üstelik bir apranti bindiği için de daha az oynanma ihtimali de olabilir. Bunu da biz avantaja çevirebiliriz. Eğer at gelirse burada bu sürprizi yakalamak adına güzel bir tercih olur. 53 kiloda olmasıyla da birlikte böyle bir oyuna da gidebiliriz mesela. Yani zaten 1-2-3 küçük kuponken 11 ilavesi geniş kuponu kuvvetlendirir. 8 numara ilavesi de iyice perçinler diye düşünüyorum. Bu şekilde bu videoyu bitiriyorum. Yani sadece 7 koşulu bir program var. Bir tane altılı var. Bir tane tek verdik arkadaşlar. Biliyorsunuz ki o Maiden'da biraz daha rakipsiz kalmasıyla birlikte baş dayudanı bankotek olarak bırakmıştık. 45 gün arasıyla da zaten sağlam gelecektir. Diğer video yayında İzmir tahminleri, İzmir'de bahsettim zaten biliyorsunuz. 9 koşulu bir program var. Yani 2 adet altılı var demek oluyor. Bu iki altılıda da yani tabii ki keyifli programlar. Orada da planları paylaştık sizlerle, izleyebilirsiniz diyorum. Abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Dileyen bize katılıyorsa olarak veya teşekkür desteği verebilirsiniz diyorum ve herkese de arkadaşlar bol şanslar diliyorum.